Seyyah Kardeşler Elektrik olarak 2004 yılı sonunda yüksek, orta ve alçak gerilim elektrik işlerini projelendirerek yapmak ve elektrik malzemelerinin satışını gerçekleştirmek amacı ile faaliyetimize başladık. O günden bu yana elektrik sektöründeki deneyimimiz ve uzmanlığımızı sürekli olarak artırdık. Bugün, trafo tesislerinden fabrika içi güç ve aydınlatma sistemlerine, busbarlı aydınlatma tesislerinden jeneratör montajına, bilgi işlem odalarından ofislere, tarihi binalardan showroomlara ve mağazacılık sektörüne kadar geniş bir yelpazedeki elektrik projelerinde hizmet vermeye devam ediyoruz. Müşterilerimize özel çözümler sunma yeteneğimizle her projeyi dikkatle planlayıp uyguluyoruz. Uzman mühendis kadromuz ile müşteri odaklı çözümler üreterek elektrik sektöründe öncü projelere imza atmaya devam ediyoruz. Müşteri memnuniyeti ve güvenilirlik bizim için en önemli önceliklerimizden biridir. Elektrik işlerinin karmaşıklığına ve zorluğuna rağmen her zaman en yüksek standartlarda kalite ve güvenlik sağlamak için çaba harcıyoruz. Firmamızın başarısının temelinde işimizi tutkuyla yapma isteğimiz ve müşterilerimize en iyi hizmeti sunma taahhüdümüz yatmaktadır. Gelecekte de bu değerler doğrultusunda çalışmaya ve büyümeye devam edeceğiz.